Yok ya, inerim ya.
İnelim değil mi?
Çok olursa kaybederiz abi.
Yani.
Ama geç indik.
En arkaya in o zaman.
Biraz baksana.
En arkaya. Küçük doka in. Küçük doka.
Bak şuralara şuralara mı insek? Ben şuraya iniyorum.
Adam yukarıda kaldı.
Vallahi bu hangara indim ama inşallah benden önce yine olmamıştır.
Aldı beni ya.
Biz geberdi.
Silah bulmuş adam ya. Ben risk aldım ama.
Abi geç geç.
<laughs> Neyse bu oyun devam eder ya.
Bir saniye.
Hüseyin dikkat et. Ee, şey sıkıntılı silah ya. Tip yirmi beş var abi orada.
Yakında.
Ben bir kişiyi aldım. Geliyorum.
Çok güzel.
O yelek gördüm.
İşte geldi sağına. Çok iyisin, çok iyisin. Onun arkasında bir oyuncu daha var. Sağda, sağda, sağda.
Benim o.
Ha, sen, sen mi sıktın adamı?
Aynen aynen ben sıktım onu.
Abi birleşin o zaman. Hüseyin orada sanki birisi var.
Burada biri koşturuyor.
Oh, oh mermi varmış.
Abi birisi var sağınızda. Hüseyin nasıl aldı?
Nerede bu
Yelek yok.
Abi konteyner.
adam?
Hüseyin konteynerin üstünde kal abi. Konteynerin üstünde kal. Size geldi abi.
Geliyor önümde.
Aha.
Sefa aldı abi.
Hemen can basmam lazım.
Arka.
Abi. Hüseyin'e gelin. Hüseyin kenarda dursaydın abi. Bak oraya git. Tamam. Abi Hüseyin'e gelin.
Hüseyin'e geleceğim.
Zombileri alın önce. Önünde. Bot sanırım.
Öldü.
Silah çekemedim.
Neyse dört numara sen al. Aha içeride de bir kişi var.
Bot, o da bot.
Çok iyi. Bot bot.
Ya benim oyun
Bir tane daha bot oldu.
M dört var kutuda isteyen varsa.
değişik bir şey oluyor ya.
Gidelim. Yine.
Geldik.
Tamam, dropta bir tane yelek var, bilginiz olsun.
Geliyoruz.
Ben yine atış yerindeyim.
Bakalım bu el güzel bir el çıkaracağız inşallah.
Çıkaracağız ya.
Aynen.
Arkamızdan.
Geldi.
Atlamasaydın keşke. Ben şey yapacaktım ya.
Patlattı.
Bir saniye. Yetişebileceğim inşallah. Helikopter var tepemde şu anda benim.
Gördüm. Geliyorum. Dur. Gidiyor musun? Bir numaraya mı gidiyorsun?
Gel, adam var burada.
Nişangah bulup gideceğim ben de.
Cam basıyor şu anda.
Enemy down.
Üstlerine uçacağım.
İçeride bir tane adam var. Çıktı iki kişiler.
Helikopter burada.
İkisinde de seviye üç yelek var.
Ben de geliyorum abi. Bende de yelek var, korksun.
Adam burada. İşaretlim yere atıyor.
Tamam.
Nerede
Birini
Onun yanına gidiyorum ben.
göremedim.
gördü ama.
Of.
Göremedim abi adamı.
Düşürdüm ben onu.
Tam aldı birini.
Ben...
Gördü.
Biri de geliyor. Önüne doğru. Önünde.
Arkanda, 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 arkanda.
Arkanda. Tamam.
O da düştü.
Tamam atla al adamı. Boş ver vurma. Bana la.
Aha
Arkanda.
Şerefsiz ya.
gittim ben. Gittim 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 gittim.
Nasıl gitti?
Beni can basmadan yakaladı ya. Ben canını bayağı azalttım.
Using adrenaline shot now.
Bir saniye geliyorum.
Bir kişiden var orada.
Acele etmeyin daha üç dakika var. Açıkta oynamayın, adam geliyor ha.
Helikopter geliyor.
Helikopter herhalde.
Benim çantada roket. Ha.
O aracı uçmadan bize geleceğiz.
Yattı oraya.
Ölme.
Yattı oraya.
Maşallah.
Yatıyor. Bak yattı. Sürünüyor yerde.
Bama.
Düştü.
Tek daha bu.
Öldü.
Buraya attı. Ve buraya attı zaten drop. Buraya atıyor.
Tamam. Alın abi.
Buraya attı da nereye atıyor? Ha şuraya. Ha. Üstüme de düşmesin ya. Nerede bu drop? Aha. Beyler.
Yok yok.
Yelek isteyen varsa alsın buradan. Alsın alsın. Üç seviye yelek alın hepiniz.
Yelek var.
Bir tane daha.
Şırınga isteyen var mı?
Abi. Gelin buraya.
Oraya mı gelsek başka bir yere mi?
Siz bilirsiniz. Şu an alanın merkezi. Bir kişi gelsin benimle.
Aa. Ama ben geldim.
Mertcan gelsin abi yanıma.
Ben geldim.
Aşağıda. Yeşillerin orada.
Neyse dördümüze geldik ya. Yani egzotik falan da yok bu sana bunu. Çatışacağım mecbur.
Diyorum.
Şurada adam bir tane.
Adamların yerini görsem.
Yeni loot yapıyordu.
Aha buldu oradalar birini.
İndirdim.
Enemy down.
Abi eğilerek durun.
Of of biri fena sıkıyor.
Eğilerek durun.
Oho.
Abi gördü gördü, yatın abi.
Oho adamlar çatıda yukarıda.
Tamam. E
Chip terminal.
Tepedekini gördüm ya.
Burada da biri var.
Ben de buraya saklandım.
Adamlar aşağı indi.
Alan geliyor.
Bir tanesi alan yiyor şu an.
Bir tanesini aldım. Taşın dibindekini.
Nerede bunlar?
Bir kişi daha vardı oradan, bir kişi daha geliyordu.
Bir kişiyi de ben aldım.
Şu bölgedeydi adam ya. Şu işaret atacağım.
Orada bir kişi alırım ben.
E zaten iki kişi kaldı.
Rush yapar. Sarı yılan aldınız mı hiç abi?
Ben bir tane aldım.
Ha, buldu orada birini.
Buldu.
Gidiyorum abi, ben rushlıyorum onu.
Of of of.
Arkasındayım. Arkana düştü abi. Abi onları <laughs> almalıyız. Git git abi git git. Bayağı canlar azalmıştır. Sefa almıştır bayağı.
Oho.
Al al abi.
Of of ya, olmadı olmadı olmadı. Çok kötü oldu.
Tamamdır.
Çok iyi.
Ha. Yok.
Süper.